Merhaba örgü sever arkadaşlar. Bugünkü videomda yapımı çok kolay bir iki dakika içinde hazırlayabileceğiniz bu yaprakları anlatmak istiyorum. Hadi hep beraber başlayalım. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. dört tane zincir çekeceğiz. Üçlü trabzan yapar gibi tığımızı iki kere doluyoruz ipi ve iki seferde çıkarıyoruz. Bu işlemi dokuz kere yapacağız. Son ilmekler tığımızın üstünde birikecek. Ve dokuz. Şu durumda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ilmeğimiz oldu. Şimdi ikişer ikişer çıkıyoruz. iki, iki birleşti. Kesiyoruz. Son ikiden sonra bir zincir çekip yaprağı tersine çeviriyoruz. Şimdi gene dokuz tane trabzan yapacağız. Son ilmekler tığımızda kalacak. Son trabzanımız.
Yine tığımızın üstünde on tane ilmek oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine iki iki kapatarak kesiyoruz. Bir zincirle sıkıştıralım. Ve yaprağımız hazır. Kolay gelsin.